Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir kanalla yine karşınızdayız. Ben Mustafa Kılıç, yani Ekran Jürisi. Artık e, dizilerle ilgili, yani Çukur ve diğer dizilerin tümüyle ilgili ve filmlerle ilgili e, eleştirilerim, haberlerimi bu kanal üzerinden vereceğim. Lütfen kanalımıza hemen abone olup e, bildirim zilini açarsanız haberdar olacaksınız diyelim. Şimdi ilk videomuzun konusu tabii ki Çukur. Çukur dördüncü sezonuna hummalı bir şekilde hazırlanıyor. on beş Ağustos'ta sete çıkıyor ve Eylül'ün ilk haftası, bilemediniz en, en geç ikinci haftası dizi yepyeni bir sezonla karşımıza çıkacak. Peki bu diziye biliyorsunuz ki bugün kim katıldı? İrem Sak katıldı. İrem Sak Erdenetler'de, yani Arıkböke Erdenet'in kuzeni olarak diziye dahil oldu. Herkes acaba bu komedi oyuncusu nasıl oynayacak diye çok merakla beklerken ben oyuncu oyuncudur diyorum. Komediyi de oynar, normali de oynar. E, ve aksiyonla ilgili çok soru var. Zaten kadınlar çok da aksiyon içerisinde yer almıyor. Onun da altını çizerek bu merakı giderelim. Şimdi ben geçen gün bir tane post paylaştım. Dedim ki altına sorularınızı yazın, merak ettiklerinizi cevaplayacağım çok yakında bir videomda diye. Evet, bu videoda cevaplıyorum arkadaşlar. Merak ettiklerimiz ne? Azer'le Karaca evlenecek mi? Azer'le Yamaç dost olacak mı? Yamaç Azer, e, Karaca'yı Celasun'la zorla evlendirecek mi? Gibi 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 bir sürü soru var. Arıkböke uzun süreli mi dizide? Bu soruların hepsinin cevabını vereceğiz. İlk sorumuz Arıkböke uzun süreli. Ee, ilk sorumuz şu olsun. Arıkböke uzun süre mi dizide kalacak diye. Evet, Arıkböke uzun süre olarak bu dizide yer alacak. Yani üç beş bölümlük bir iş için gelmedi. Onu söyleyelim. Bir de Nehir ölecek mi diye çok soru geliyor. Hayır, Nehir ilk etapta ölmüyor arkadaşlar. Öyle bir bilgi yok şu an. Kim bu bilgiyi yayıyorsa da bunun yalan olduğunu belirtelim. Ee, Arıkböke uzun, özür dilerim, Nehir e, çocuğunu doğurduktan sonra e, devam edecek bir süre daha. Zaten çocuğun doğumunu da göreceğiz. Süreç öyle ilerleyecek. Gelelim ikinci soruya. Azer'le Karaca evlenecek mi? Evet, bunlar evliliğe doğru hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Yani gördüğümüz kadarıyla evliliğe çok yakın bir adım kaldı. Aşkları gittikçe büyüyor. Ama size şöyle bir e, bomba bilgi vereceğim. Azer ve Yamaç'la ilgili. Ama e, herkes bunu merak ediyordu ve çok fazla soru geliyordu. Azer'le Yamaç dost olacak mı diye. İşte onun cevabını şimdi ilk defa sizinle birlikte burada veriyorum. Eğer korona süreci olmasaydı ve koronadan dolayı dizi yayından, e, yayına ara vermeseydi izleyeceğimiz son bölümde, yani Arıkböke geldikten sonraki çekilen bölüm bir gün çekilmişti, diğer günler çekilememişti. O gün o bölümde şunu görecektik. Yamaç Azer'in yanına gidecekti. Gel birlikte Erdenetlere karşı savaşalım diyecekti. Neredeyse o raddeye gelmişti. Yani Azer'le Yamaç yavaş yavaş dost olma aşamasına geliyor Erdenetlere karşı. Büyük İstanbul Savaşı'nda Koçovalılar ve Azer Kurtuluş birlikte savaşacak. Onu da buradan belirtelim arkadaşlar. Bu bomba bilgiyi, bu heyecanlı bilgiyi de sizinle paylaşalım. E, dedikten sonra e, tabii ki eğer Azer'le Yamaç dost olursa dolayısıyla Karaca Celasun'la değil, yani Yamaç Celasun'u evlendirmekten vazgeçecektir. Azer'le evlenmelerine, belki de bir ilişki yaşamalarına müsaade edecektir. Evet, bu e, düzlemde gidiyor. Tabii ki Çukur, İrem Sak'ın girmesiyle, Arık Böke'nin girmesiyle çok farklı bir ambiyansa bürünecek. Yani bu sezon bizi çok fazla aksiyon bekliyor. Çok karmaşık ilişkiler bekliyor. Çok ciddi, heyecanlı bir sezon beklediğini de buradan bildirelim.
Ee, başka sorunun cevabını şimdilik veremeyeceğim ama Erkan Kolçak Köstendil e, Çukur'a veda mı edecek? E, onunla ilgili de videomuz çok yakında yine bu ekranlarda olacak. Bugün çok amatör bir videoyla karşınızdayım. Telefonum kırıldı. Kırık telefonun böyle bulanık yayınıyla karşınızdayım ama daha montajlı, daha keyifli e, bir e, video. Bundan sonraki videolar gelecek. Onun için şimdi kendinize çok iyi bakın. Lütfen arkadaşlar bu videoyu paylaşmayı ve bu kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi asla ve asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.